Çameli'nde fındık bahçelerindeki teknik incelememiz devam ediyor. Yine başka bir üreticiyle karşılaştık, Bayram abiyle.
Evet.
Bayram abi, bu bahçe ne zaman tesis edildi?
Evet, bu bahçe 40 yıllık.
40 yıllık bir fındık bahçesi.
Evet.
Peki Çameli'nde fındıkçılığın tarihçesi kaç yıl öncesine dayanıyor? Daha çok eski mi?
Şimdi eskiden bahçe halinde değil de bir de köşede birer ikişer tane yemek için yetiştirmişler babalarımız.
Evet.
İlk defa ben yaptım sayılır fındık bahçesi burada.
Evet.
Bayağı yaşlandılar ama 40-40-40 veriyor.
Ama iyi, iyi fındık veriyor. Şimdi tabii burada bir mahalli çeşit var ama ismini koymamışlar henüz.
Evet. Evet.
Zurufları kısa. Mesela sirkeleyelim muhtarım. Bir sirkele bakalım muhtarım. Yere dökülen fındıkların %90'ı şu an soyulmuş olarak döküldü. Zuruflarda fındık kalmadı.
Evet. Evet.
Görüyorsunuz. Tek tük var. Yani makinalı tarıma oldukça uygun ve iri bir mahalli çeşitle karşılaştık. Tabii bir çeşit ismi de yok. Bir genotip aslında. Ama ülkemiz için sevindirici bir bilgi olabilir. Bir makinalı tarıma uygun, zurufu kısa ve ağaçtan döküldüğünde zuruftan çıkan, soyulan bir fındık genotipiyle karşı karşıyayız. Gerçekten çeşit geliştirilebilecek nitelikte görünüyor. Tabii üzerinde çalışmalarımız devam edecek. Peki Bayram abi, fındıkçılığı burada geliştirmek isteyen olur mu? Sizin düşünceniz nedir? Fındıkçılığın önü açık mı?
Yani fındığın tarımı kolay.
Tarımı kolay.
Diğerlere göre hem soğuk vurmuyor, geç davranıyor.
Evet.
Ondan sonra budaması falan kiraz gibi, elma gibi eziyetli değil. Ondan sonra suyunu, gübresini verdin mi oluyor.
Olur diyorsunuz. Yani fındık tarımı burada geliştirilebilir. Bayram abinin ifade ettiği gibi.
Evet.
Tabii bu bölgede şu an ceviz var.
Evet.
Ceviz ağırlıklı bir tarım yapılıyor. Ama ceviz 1200 metre civarlarında, yani 800 metre, 1000-1200 metre civarlarında bir toprak rakımı var bu bölgede. Cevizin ilkbahar soğuklarından etkilendiğini bu bölgede biz de biliyoruz. Ama fındığın Yapraklanması biraz daha geç ve yapraklanma da çok fazla dondan hasar görmüyor fındık cevize göre.
Evet.
Ceviz her sene, fındık her sene burada düzenli fındık veriyor değil mi?
Veriyor. Her sene veriyor.
Her sene düzenli fındık veriyor. Peki bereketli olsun. Herhalde hasat yapmadınız.
Yapmadık.
Nasıl topluyorsunuz bu fındığı? Yerden elle mi?
Elle işte.
Makina buralara patoz girebilir. Toplama patozları, toplama makineler aslında
Valla öyle bir makine buralarda yok. Görmedim de.
henüz daha yok. Evet.
Görmedim de öyle bir makine görmedim.
Şimdi bizim Karadeniz bölgesinde geliştirildi. Yerden toplama makineleri var. Küçük boyutlu olanlar da var.
Evet. Evet.
Vakumlu. Vakumlu.
Evet.
Yani onları da bizim bahçelerin çok düzgün ve soymaya ihtiyaç yok.
Evet. Evet.
Soyulmuş fındığı yerden toplamak makinelerle daha kolay.
Evet. Evet.
Zurufu kısa olduğu için bunların tavsiye ederiz o makineleri elde etmenizi.
Evet. Doğru. İnşallah.
Peki budama, hasat buralarda kültürel işlemler, ilaçlama bunlarla ilgili ne yapıyorsunuz? Budama
Şimdi baştan hata etmişiz.
evet, evet,
Çok bırakmışız. O 2-3 tane olacakmış. Fazla olmayacakmış.
evet,
Biz onu tabii bilmediğimiz için şey, çalı gibi bıraktık.
evet. Böyle bıraktınız.
Biraz aldık ama kendine düşeni gene de sık.
İlaçlama yapıyor musunuz?
Yok, ben hiç ilaç yapmadım.
İlaçlama doğal, organik fındık üretimi Çameli'nde şu an tüccarlarımızı bekliyor.
Doğru. Organik. Evet. Evet.
Ben hayırlı olsun diyorum. Böyle güzel işler yapmışsınız.
Teşekkür.
Bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Sağ olun.